Eee, İş hayatında sürekli ilerlemek ve gelişmek zorundasınız ve bunun en önemli yapı taşlarından biri bir sosyal çevreye sahip olmak. Eee, aile şirketimize dönüş yaptığımda açıkçası Denizli'de pek fazla kimseyi tanımıyordum ve bu anlamda bana destek olacağını düşünerek DEGİAD'a üye olmaya karar verdim. Açıkçası ilk kiminle tanıştığımı çok fazla hatırlamıyorum ama üye olduğum ilk sene, eee, üye ziyaretleri kapsamında şirketimize bir ziyaret gerçekleştirmişlerdi. Hakan Başkan ve pek çok yönetim kurulu vardı. Mesela o etkinlikte pek fazla yönetim kurulu ve koordinatörlüklerle birebir tanışma imkanı elde etmiştim. İlk DEGİAD etkinliğime DEGİAD'a üye olmadan katılmıştım. Eee, iki bin on yedi yılıydı sanırım, Şubat ayıydı ve, eee, eğitimden Şubat tatili için Denizli'ye gelmiştim. Özgür Demirtaş'ın ana konuşmacı olduğu böyle bir etkinlik düzenlemişti DEGİAD. Anemon Otel'de ve böyle genel katılıma açılık bir etkinlikti. Çok kalabalıktı, neredeyse oturacak yer yoktu ve çok uzun sürmüştü. Çok keyifli ve güzel bir etkinlik olarak hatırlıyorum. DEGİAD'ı bence diğer derneklerden ayıran en önemli faktör çok fazla aktif üyesinin olması. Bu şekilde çok fazla sayıda ve çok fazla çeşitlilikte aslında etkinlikler düzenliyor. Kendinize uyan bir şekilde bir etkinliğe pa- katılabiliyorsunuz. Böylesine vizyoner bir derneğin üyesi olmaktan çok mutluyum. Tamam, sen onları birleştir. Tamam, harika.